Günü dedik, yirmi dört Kasım, hem bunu konuşacağız hem de pek çok konuyu konuşacağız süremiz el verdiğince. Sayın Mehmet Ali Susam, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili, stüdyomuzda konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Efendim, bugün Öğretmenler Günü, biraz buruk kutluyoruz. Öğretmenler dün Ankara'da gaz ve boyalı su yediler. Bu son altı yedi ayın modası gaz ve boyalı su yemek. Dershanelerin kapatılma kararıyla da yaklaşık yüz bin öğretmenin e, yurt genelinde işsiz kalması söz konusu. Eğitimciler bunu söylüyorlar. Hoş, bugün Sayın Başbakan kırk yaşın üstündeki öğretmenlere de e, kamuda görev vereceğiz e, karşılıklı şeylerden sonra dedi ama bu sıcak e, tablodan bir deneyimli politikacı olarak yansıyanları siz nasıl değerlendiriyorsunuz böyle bir günde?
Önce bir kez daha e, Öğretmenler Günü'nde tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bir ülkenin geleceğini şekillendiren çok önemli bir görevi yapan, kutsal bir görevi yapan öğretmenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Ee, ülkenin geleceği, ülkenin refahı, mutluluğu, ekonomik kalkınması bilimsel, kaliteli ve nitelikli bir eğitim yaptıran öğretmenlerle şekillenir. Bu anlamıyla öğretmenlerimiz bu konuda bizim vazgeçilmezlerimizdir. Ancak sizin de belirttiğiniz gibi dün Ankara'da özlük sorunları için bir demokratik haklarını gerçekleştirmek için sokağa çıkan öğretmenlere yapılan e, baskı, boyalı su sıkma, tomalarla önüne geçilme asla kabul edilebilecek bir olay değildir. Bakınız, on bir yılı aşkın bu ülkede iktidar olan Adalet ve Kalkınma Partisi en büyük zararı eğitim camiasına ve eğitim sistemine vermiştir. Eğitimde çok bakan değişmiş, hiçbir sistem birbirini devam ettirmemiş, bürokratik kadro niteliğe göre ve alttan gelerek bir milli eğitim politikası uygulamamıştır. Çünkü altını çiziyorum milli eğitimin. Bakın, bu bakanlığın önünde milli kelimesi vardır. Bir de milli savunma vardır. Diğer bakanlıkların önünde milli yoktur.
İki bakanlığın önünde.
Çünkü bunlar bir siyasi partinin şekillendireceği değil. Devletin milli bir politikasının sonucu oluşması gereken bakanlıklardır. Ancak şu an Adalet ve Kalkınma Partisi dört artı dört artı dört sistemiyle de en son artık milli eğitimi içinden çıkılmaz hale getirmiştir. üç yüz bine yakın öğretmen işsizdir. Bugün bu programa katılacağımı bilen öğretmenler, seksen bin tane şu an milli eğitimde çalışan öğretmenlerin hiçbir güvencesi sağlık dahil olmadan çalıştırılmasını lütfen dillendirin dediler.
Atanamayan öğretmenlerden intihar edenleri sizin haberlerinizden e, takip ediyorum. Bu anlamıyla Türkiye'de eğitim sistemi çok ciddi sıkıntılar çekiliyor. Okullara aktarılmayan kaynaklar, yerel yönetimlerin ve velilerin desteğiyle yaşayan milli eğitim sistemi ve eğitimde giderek müfredatın içinin boşaltıldığı bir eğitim sistemi. Bir çarpıcı örnek vereyim. Matematik sorularını üniversite sınavlarında çözebilen öğrenci sayısı yüz, sınava katılan yüz öğrenciden ancak onu. Matematiği çözemeyen bir öğrencinin bu ülkedeki eğitim sisteminden hiçbir katkı almadığının göstergesidir. Bu anlamıyla çok kötü bir eğitim sistemi var. Bu ülke açısından çok ciddi sıkıntılıdır. Çok az bir kesim iyi nitelikli eğitim alabiliyor. Bu eğitimi alma noktasında da kendi ekonomik gücü veya çocuğun yeteneğiyle ona sahip çıkan kurumlar vasıtasıyla veya gönüllü çalışmalar vasıtasıyla oluyor. Son güncel bir konu olduğu ve siz sorduğunuz için de söyleyeyim. Dershanelerin kapatılması konusu ciddi şekilde Sayın Başbakan'ın anlattığı gibi değildir.
Dershaneler konusu.
Dershanelerin kapatılması konusu bugün bir eğitimin zafiyetinden ortaya çıkmış bir yapıdır. Ama kapatılması bir reform yapıldığı için değildir. Kapatılması siyaseten eğitime müdahale etmesinin sonucudur. Bu anlamıyla Sayın Başbakan kırk yaşın üzerindeki öğretmeni de alacağız diyor. E iki yüz elli bini açıkta bekleyen üç yüz bine yakın öğretmen var.
Eğitimcilerde yüz bin olacak diyor.
Eğitimciler var. Yani e, artı ben özel okullara kaynak aktaracağım, teşvik vereceğim diyor. E, Param varsa eğitime ayrılacak kaynağın, bu öğretmenleri dışarıda bırakma. Okullardaki nitelikli öğretmen sayısını ve derslerin boş geçmesini önleyecek yeni öğretmenlerin atamalarını yap. Bu öğretmenler gelsin ve eğitimin kalitesi yükselsin. Özel okulların zaten yüzde kırk kontenjanla çalıştıkları, yüzde altmışının boş olduğu bir sistemde yeni özel okul teşvik etmek yanlıştır. İkincisi, girişim özgürlüğüne de ters bir olaydır. Siz eğitimde reform yapacaksanız yapın reformunuzu, bir yasakla dershane kapatmaya kalkmayın. Çünkü siz reform yaptığınızda dershanelere ihtiyaç yoksa kimse gitmez zaten. Piyasa arz ve talebi dengeler.
Sayın Vekilim, çok konuşulacak bir konu aslında bu ama şimdi hemen siyasete de geçelim istiyorum.
Evet.
Yönetmenim de uyarıyor süre azaldı diye.
Tamam.
Ee, şimdi doğrudan bir siyasete geçelim. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi önümüz seçim. Ee, esen rüzgara bakılırsa belli ki yüzde doksan oranında İzmir Milletvekili Ulaştırma Haberleşme Bakanı Sayın Mehmet e, Binali Yıldırım'ı e, İzmir'de e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday gösterecek gibi görünüyor. Bunu ilan edecek gibi. Eğer böyle olursa bu durumda Cumhuriyet Halk Partisi'nin stratejisi ne olur?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Bu seçimleri e, ben de bir değerlendirmek istiyorum. Tabii bu bir yerel seçim değil. E, sadece bir yerel seçim değil. Evet, bir yerel seçim, belediye başkanlarını seçeceğiz, meclis üyelerini seçeceğiz ama e, bazı kentlerde de il genel meclis üyelerimizi seçeceğiz ama bu seçimle birlikte Türkiye yeni bir döneme adım atacak. Çünkü Ağustos ayında Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Arkasından iki bin on beşte genel seçim var.
Genel seçim.
Sayın Başbakan bu süreci, yerel yönetim seçimlerini kendisinin stratejisine uygun olarak çok önemsiyor ve bunun için de müthiş bir şekilde yerel seçimlere kendisini hazırlayıp oradan güçlü çıkmaya çalışıyor. Bu anlamıyla da bundan sonra gelişecek siyasi stratejisi içerisinde Cumhurbaşkanlığı makamına gidebilmek için bu seçimlerin bir gösterge olduğunu görüyor. E tabii ki diğer partiler de bu süreci biliyor. Bu yerel yönetimlerdeki seçimin aynı şekilde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin stratejisini geriye düşürmek için burada e, oy oranını düşürdüğümüz zaman Türkiye yeni bir şekillenmeye, yeni bir demokratik açılıma, Türkiye'de yeni bir iktidar arayışının önü açılacağını çok iyi biliyor. Bu anlamıyla bu yerel seçim bir yanıyla yerel seçimin ötesine de geçebilecek bir genel seçimin, bir cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi genel siyasetin de provası gibi olacaktır.
Provası gibi bir.
Bu anlamıyla <clears throat> aday belirlemelerde e, partinin iç dengeleri açısından da Sayın Başbakan her yerde en çok oy alabilecek adaylar çıkarmaya gayret ediyor. E, biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu seçimlere sadece kazanmak için değil, kazanıp o yörelerde en çok oy alacak adayla çıkmak istiyoruz. Ve böylece de Türkiye genelindeki oy oranlarımızla bundan sonraki seçim stratejilerinde net bir tavır koymak istiyoruz. Binali Bey <clears throat>
İzmir'de Binali Bey olacak olursa,
Binali Bey daha adaylığı netleşmedi ama e, şunu söyleyeyim. Binali Bey'in bakan olarak belki bu iktidarın en önemli e, bakanlıklarından ve iş yapılan bakanlıklarından bir tanesidir. Bakan olarak Türkiye'ye daha gerekli olduğunu ve e, daha çok işler yapabileceğini düşünüyorum. Sayın e, Binali Yıldırım'ın bakan olarak devam etmesini, İzmir'e bakan olarak katkı koymasını, hazır e, projelerini gerçekleştirme konusunda bakan olarak İzmir'e destek vermesinin hem kendisi açısından hem İzmir açısından yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi seçimleri kazanabileceği çok nettir. İyi bir oy oranıyla da kazanacaktır. Binali Bey'in e, bence bakan olarak kalıp bundan sonraki süreçte de hem partisine hem İzmir'e daha faydalı olacağını düşünüyorum. Binali Bey'in orada daha başarılı olabileceğini düşünüyorum.
Sayın Vekilim çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Bir kez daha e, çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.